Tofaş pandizot altı adet on altı santim. Arkadaşlar aracın benzin depo giriş yeri direkte değilmiş, kordondaymış. Yani benzin depo giriş yeri yok. Kordondan olduğu için pandizota yansımıyor. Kaç modelde o araç bilmiyorum ama doksan dokuz muydu, iki bin miydi? Bilenler yoruma yazsın ya. Kaç modelde o araçlar arkadaşlar? Benzin deposu kordonda olan. Evet arkadaşlar, yoruma bekliyorum. dört ad, şey altı adet on altı santim midrange. Bütün gereken yapıldı. İç izolasyonuna kadar.